Mevlüş'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere lahana salatası yapacağım. Öncelikle lahanamızı ince ince kıyacağız. Evet, ortadan ikiye böldüm. Şimdi çok ince olacak şekilde lahanamızı dilimleyeceğim. Küçük boy lahana olacak bu. İkinci parçamızı da doğruyorum. Lahanalarımızı iyice kıydım. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim ve bunu ovacağım. Biraz ölecek bu. Şimdi bunu kenara alacağız. Diğer işlemleri yaparken bu biraz da sulanacak o arada. Sonra içerisine sıkarak ekleyeceğim bunu. Şimdi bir su bardağı kadar yoğurdumuz var. Aslında mayonez ve yoğurt aynı ölçüde olması gerekiyor. Ama ben mayonezi biraz az kullandığım için az ekleyeceğim. Evet. Yarım çay bardağı kadar mayonezimiz var. Bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Elma sirkesi. Bir yemek kaşığı kadar şekerimiz var. Ve biraz hardal. Bunları iyice karıştıracağız. Yoğurt ve diğer malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi lahanamız vardı. E, tuzunu ekleyip ovdum. Onun suyunu sıkıp içerisine atacağım.
Gerçekten çok değişik bir lezzet oluyor. Evet, hepsini karıştırıyoruz şimdi. Şimdi bir de havuç rendeleyeceğim içerisine. iki adet havucumuz vardı. Rendeledim. Kabuğunu soydum ve rendeledim. Şimdi bunu da içine katıyorum. Salatamız hazır. Şimdi servis yapacağım. Salatamız hazır. Servisimi yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.